Acil çağrı merkezi, buyurun.
Tamam, hattan ayrılmayın, emniyete aktarıyorum.
Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü.
Sizi orman birimlerine aktarıyorum.
Şanlıurfa Orman, buyurun.
Jandarmaya aktarıyorum sizi.
Şanlıurfa Jandarma.
Bizi hangi ilçe, hangi mahalleden arıyorsunuz? Sizi sağlık birimlerine aktarıyorum.
Şanlıurfa 112 Sağlık, buyurun.
Nereden arıyorsunuz? İçeride mahsur kalan var mı? Hattan ayrılmayın, şu an itfaiye aktarıyorum sizi.
Şanlıurfa İtfaiye.
Hattan ayrılmayın, sizi AFAD'a aktarıyorum.
112 AFAD.